Bir video daha atıyorum. Evet, ne olsun?
Ama ne olsun bilmiyoruz.
Ne olsun?
Derslerinizi
Yürü git.
geberiyordum.
Dandin dandin.
Derslerinizi iyi çalışmasını çalışma.
Onun devamı, onun devamı olsun. Daha deminkinin. Hey selam, ben Sinister Taktik.
Ee?
Gel lan.
Bunlara kesmiyoruz evladım.
Teslim ol lan. İzle.
Kafa kesiyor.
Bir de izleyicilerimin abone olmazsa
Bekle. Dur, dur bir dakika.
Tahtalı köy diyordun.
Durdurdum.
Hayırdır? Onlar benim izleyicim.
Ha, reklam arası.
Hayırdır? Abone olsun olmasın sana ne? Heh.
Dur. Reklam arası.
Reklam. Abone ol.
Eğer abone olmadıysan olmalısın çünkü bu bir Emperor Kağan.
Abone. Reklam. Reklam.
Evet. Eğer abone olmazsanız Kaan'la biz sizin evinize baskın atarız.
Hatta dur. Bu bile değil.
Kaan, eğer abone olmanız Kaan'la sizin evinize baskın atarız.
Abone olmazsın.
Değil mi Kaan?
Aha.
Yani abone olun. Reklam on saniye, biz beş saniye sonra bitecektir.
He he he.
Hazırlanıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Burada racon kesmiyoruz evladım.
Kafa kesiyoruz.
Kafa kesiyoruz. Allah! Burada racon kesmiyoruz evladım. Kafa kesiyoruz. Ah! Geberdim.
Son sözlerini söyle.
Beni öldürme.
Tamam. Şaka lan şaka.
Kalkan.
Değil diye.
<laughs> Korkma. Şaka şaka.
Şaka değil lan, gerçek. Öldüm bebeğim.
Ay, öldüm lan. Öldü. Ay. Geberdim harbiden.
Harbiden de geberdin çünkü.
What? <laughs> Ne dedin lan?
Şaka. Korkma. Şaka şaka.
Burada racon kesmiyoruz evladım. Kafa kesiyoruz.
Yiyorum.
Burada racon kesmiyoruz evladım. Kafa kesiyoruz.
Kafa kesiyoruz. Kol kesiyoruz. Çat. Kolunu kestim.
Şimdi sen canın acıdı mı yavrum de?
Kafanı. Canın acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Aa, aa, pum.
İksir içiyorum ve güçleniyorum.
Aa, o neydi biliyor musun? O iksir değil. Sarı bir ilaç.
<laughs> Ya git.
Yani
Hayır iksir.
ben de o sarı ilacı içiyorum.
Acayip güçlüyüm.
Hop, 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 hop.
Çünkü ben Kaan'ım.
Sarı ilaç senden daha güçlü. O iksirden daha güçlü. Aa. Aa. Aa.
Burada racon kesmiyoruz. Kafa kesiyoruz.
Abone ol yoksa öleceğim.
Fatih için bir dakikalık saygı duruşu.
Hmm.
Bir dakikalık saygı duruşu bitmiştir.
Ee.
Geberdi adam.
Lan.
Adam öldü, ne yapalım?
Lan boynumu kesiyorsun, neden kafama on beş tane şarjör boşaltıyorsun lan?
Kafana on beş tane şarjör vuracaksın.
Boşalttım lan. Burada kaf burada racon kesmiyoruz evladım. Kafa kesiyoruz.
Sen kimin kafasını kesiyorsun, takipçilerin mi?
Hayır senin.
Adam ol. Beni de kesemezsin, takipçileri de kesemezsin.
English or Spanish?
Sigorta atılmaz.
Bilmez. English or Spanish? Maybe it's something in your nose. And the night the other the beautiful. And the night is the self.
Hareket etme lan.
I know when the night beautiful. And the night is the self.
Lan tamam.
Video bitti.
Hayır.